Onlar cennet tasavvurundan ilhamla dünyayı güzelleştirmek için mimariyi kullanan altı mimar. Halil İbrahim Düzenli, Abdullah Asım Divleli, Emin Selçuk Taşar, Ahmet Yılmaz, İbrahim Hakkı Yiğit ve Bekir Sami Ateşçi. Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü'nde bir ve iki numaralı tütün depolarının Mimarlık ve Tasarım Fakültesine dönüşümü projeleriyle bir endüstri mirası olan hangarlardaki ahşap ve çelikleri tekrar hayata dahil ederek malzemeyi yeniden kullandılar. Mekanın geçmiş ruhunu geleceğe taşımaları, sürdürülebilir bir kampüs alanı oluşturmaları ve önemli bir mimari dönüşüm projesini hayata geçirmeleri sebebiyle Necip Fazıl Mimarlık Ödülü'ne layık görülmüşlerdir.
Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü'nde bir ve iki numaralı tütün depolarının Mimarlık ve Tasarım Fakültesine dönüşümü projeleriyle Mimarlık Ödülünü kazanan ekibi temsilen Abdullah Asım Divleli'yi duygu ve düşüncelerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Projemizin altı mimar müellifi var. Rektörümüz Profesör Doktor Mahmut Aydın ise dönüşüm fikrinin arkasında duran, imkanları oluşturan ve önümüzü açan kişiydi. Konuşmamı on, onların adına da yapmış oluyorum. Bu proje kırk yıllık tütün depolama hangarlarının eğitim yapılarına dönüşümünün hikayesidir. Bu hikaye bizim için bir büyük yolculuğun ara durağıdır. Necip Fazıl'dan, Turgut Cansever'den mülhem bir yolculuk. Projemizin hayata geçmesine imkan sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Samsun milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, YÖK Başkanımıza şükran borçluyuz. Hikayemizi gören, kıymet biçen ve mimarlık kategorisinin ilk ödülünü bu yapıya tevdi ederek bizi ziyadesiyle mutlu eden Necip Fazıl Ödülleri jüri üyelerine ve Star Gazetesi'ne teşekkür ederiz. Kuşkusuz mimari bir eseri ortaya çıkarmak kadar onun hayat bulması, yani kullanılması da önemlidir. Şerefül mekan bilmekin. Mimarlık ve Tasarım Fakültemizin kurulduğu, bu kurulduğu günden bu yana emek veren hocalarımıza ve tabii ki yapının asli sahibi öğrencilerimize yapıyı şenlendirdikleri için minnettarız.
Necip Fazıl'ın Mimari isimli şiiri bir fikrin, bir ahengin arayışını ihtar ediyor. Fikret, nasıl kurulmuş iç içe bu iklimler? Nasıl kaynaştırılmış sesler, renkler, hacimler? Son olarak bu ödülü ufacık olmalarına rağmen her biri dağ gibi yüreğe sahip Gazze'li çocuklara armağan ediyoruz. Allah onları ve babalarını nimetlerin en güzeliyle mükafatlandırsın. Saygılarımı sunuyorum.
Abdullah Asım Divleli ve elbette tüm projedeki ekibi bir kez daha tebrik ediyoruz.
Bu yıl ilk kez tevcih edeceğimiz Necip Fazıl Mimarlık Ödülümüzü ise altı isme birden veriyoruz. Şehrin ve mekanın hafızasına sahip çıkarak Samsun Üniversitemize yepyeni bir eser kazandıran İbrahim Düzenli, Asım Divleli, Selçuk Taşar, Ahmet Yılmaz, Hakkı Yiğit ve Sami Ateşçi'ye teşekkürlerimi sunuyorum.
Necip Fazıl Mimarlık Ödülü Halil İbrahim Düzenli, Abdullah Asım Divleli, Emin Selçuk Taşar, Ahmet Yılmaz, İbrahim Hakkı Yiğit, Bekir Sami Ateşçi. Ödül alan isimlerimizi sahnede bir süre bekletiyoruz. Star Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Nuh Albayrak'ı, kıymetli bakanlarımızı sahneye davet ediyorum. Sayın İstanbul Valisi Davut Gül'ü de sahneye davet ediyoruz. Milli İradenin Sesi Star Gazetesi olarak